Sıla Türkoğlu'nun hayatı, ilginç bir dönemeçte. Kızılcık Şerbeti adlı dizisinde rol aldığı karakteriyle kısa sürede izleyicilerin kalbinde yer edinen Sıla, şimdi ise tamamen farklı bir karar almış durumda. Bu karar sadece Sıla'nın kariyeri için önemli bir başlangıç değil, aynı zamanda hayranları için de oldukça şaşırtıcı bir haber oldu. Sıla, yakın zamanda yaptığı bir açıklamada, bu başarılı diziyi bırakmaya karar verdiğini ve bundan sonra tamamen farklı bir yola çıkacağını duyurdu. Bu haber, televizyon sektöründe büyük yankı uyandırdı ve sosyal medyada hızla tartışılmaya başlandı. Birçok hayranı bu açıklamayı şaşkınlıkla karşılarken, diğerleri ona en iyi dileklerini iletti. Ancak asıl soru şu, Sıla neden bu kararı aldı ve bir sonraki adımı ne olacak? Bu soruların cevabını bulmak için, Sıla'nın hayatına ve kariyerine daha yakından bakmamız gerekiyor. Sıla Türkoğlu, oyunculuk yeteneğiyle kısa sürede kendine benzersiz bir yer edindi. Gülüşü, sadeliği ve izleyicinin kalbine dokunan tavırları, her zaman hayranlarının dikkatini çekti. Oyunculuğu o kadar güçlüydü ki, karakterlerine hayat verirken sadece izleyicileri etkilemekle kalmadı, aynı zamanda kalıcı bir etki bıraktı. Özellikle, Kızılcık Şerbeti dizisindeki rolü, Sıla'yı çok büyük bir üne kavuşturdu. Bu dizideki performansı, izleyicilerin onu bu rolüyle özdeşleştirmelerine sebep oldu. Sıla'nın oyunculuğu o kadar etkileyiciydi ki, izleyiciler onun sadece bir oyuncu değil, aynı zamanda dizinin ruhunu oluşturan bir parça olduğunu düşündüler. Ancak Sıla için bu başarı yeterli değildi. O her zaman hayatında daha fazlasını arayan biri oldu. Hayatındaki her dönüm noktasında, sınırlarını zorlamaya ve yeni meydan okumalara yönelmeye çalıştı. Bu sebepten, Kızılcık Şerbeti'ni bırakma kararı, aslında onun kariyerine daha farklı bir boyut katma isteğinden doğdu. Sıla'nın bu yeni kararının ardından en merak edilen soru, yeni projesinin ne olacağıydı. Sıla, bu konuda bazı detaylar paylaştı, ancak henüz projesinin tamamı hakkında kesin bir açıklama yapmış değil. Ancak şunu biliyoruz ki, bu proje hayranlarını oldukça şaşırtacak. Sıla, sadece oyunculukla sınırlı kalmayacağını ve artık yapımcılık, yaratıcı işler ve dijital içerik üretimi gibi alanlarda da yer alacağını belirtti. Sıla, yaratıcı yeteneklerini geliştirmek için her zaman fırsatlar aradığını ve şimdi bu yeteneklerini daha farklı bir şekilde kullanmaya karar verdiğini söyledi.
Bu karar, hayranları için büyük bir sürpriz oldu çünkü Sıla, uzun süre sadece oyuncu kimliğiyle tanındı. Şimdi ise tamamen yeni bir yola adım atıyor. Hayranlar, Sıla'nın bu yeni projelerinin ne olacağını sabırsızlıkla bekliyor. Sıla, hayranlarına bir mesaj da gönderdi. Hepimiz tutkumuzun peşinden gitmeliyiz ve eğer bir noktada yeteneklerimizin başka bir yöne kayabileceğini hissediyorsak, o yöne doğru adım atmalıyız. Hayat bir yolculuk ve her adımda kendimizi yeni bir şekilde görmek gerekir, dedi. Bu mesaj, Sıla'nın hayranlarına verdiği önemli bir ders niteliği taşıyor. Hayatında yaptığı bu değişimi, sadece kendisi için değil, aynı zamanda hayranlarına da ilham vermek amacıyla paylaşıyor. Onun mesajı, hayatta hiçbir zaman tutkunuzdan vazgeçmemeniz gerektiğini anlatıyor. Sıla'nın bu kararının ardından hayranlarından farklı tepkiler geldi. Bazı hayranlar, Sıla'nın bu değişimini olumlu bir şekilde karşıladı ve onun yeni yolunda başarılı olmasını diledi. Onlar için bu değişim, Sıla'nın kariyerindeki bir yenilikti ve yeni başarıların kapısını aralayacaktı. Diğer tarafta ise, hala Sıla'nın, Kızılcık Şerbeti'nden ayrılmasını sindiremeyen bazı hayranlar var. Onlar, Sıla'nın bu kararı hızla almış olmasından dolayı biraz üzgün ve şaşkınlar. Çünkü Sıla, bu diziyle o kadar özdeşleşmişti ki, bir anda ayrılma kararı alması hayranları için büyük bir şok oldu. Bu tepkiler, Sıla'nın hayranlarının onun her adımına ne kadar bağlı olduğunu gösteriyor. Birçok kişi, onun başarılarının devam etmesini ve yeni projelerinin de en az eski projeleri kadar başarılı olmasını umut ediyor. Sıla Türkoğlu'nun kariyerinin başlangıcı da oldukça etkileyiciydi. İlk başlarda küçük rollerle başladığı kariyerinde, kısa sürede büyük bir çıkış yaptı. Kızılcık Şerbeti dizisi, onun oyunculuk kariyerindeki en büyük adımıydı. Bu dizideki performansı, izleyiciler tarafından öyle takdir edildi ki, kısa sürede popüler oldu ve herkes onun bu dizideki rolünü konuşur hale geldi. Ancak Sıla, bu diziyi bir basamaktan çok, kariyerinin önemli bir dönüm noktası olarak gördü. O, sadece güzel bir yüz değil, aynı zamanda derinlikli ve karmaşık bir karakterin altını çizen bir oyuncu olarak tanınmaya başladı. Diziye kattığı her sahne, Sıla'yı daha da zirveye taşıdı. Şimdi ise Sıla, yeni bir yolculuğa çıkmaya hazırlanıyor. Kendisi, kariyerinin bu aşamasında yeni bir projeye başlamak istediğini belirtti. Bu proje, sadece onun kariyerini değiştirmekle kalmayacak, aynı zamanda yeni bir perspektif kazandıracak.
Bu, Sıla'nın yalnızca bir oyuncu olarak değil, bir yaratıcı olarak da dünyada kendine bir yer edinme yolundaki ilk adımı olacak. Sıla, kendi yeteneklerini başka alanlarda kullanmayı ve bu süreçte yaratıcı projeler üretmeyi hedefliyor. Onun için bu, sadece bir kariyer değişikliği değil, aynı zamanda kişisel bir gelişim fırsatı. Son olarak Sıla'nın verdiği mesajı bir kez daha hatırlayalım: her insanın içinde özel bir güç vardır ve bazen o güç başka bir yöne kayabilir. Hayatım boyunca farklı açılardan bakmaya çalıştım ve şimdi tutkumun peşinden gitmeye karar verdim. Bu mesaj, Sıla'nın hayranlarına önemli bir yaşam dersi veriyor. O, değişimden korkmamak gerektiğini ve hayatı daha fazla keşfetmenin önemini vurguluyor. Her yeni yolculuk, insanı bir adım daha ileri götürür ve Sıla bu yeni dönüm noktasında kendisini tamamen farklı bir şekilde keşfedecek.